Tayfa değiliz bak. İçki içmiyoruz biz ama hani az buçuk böyle bira mira içiyoruz yani bak ama içkici değiliz. Şimdi bu çocuk geldi. Ben böyle içerim, şöyle içerim, böyle yaparım. Şeye gideceğiz biz böyle Beyoğlu'na falan çıkacağız.
Deli amına.
Bayram haftası falan. Şeye gittik. Beyoğlu'nda. Birhaneye gittik böyle 5-6 arkadaşız. Ama giderken böyle anlatıyor. Diyor ki ben var ya diyor, bir gün diyor bir içtim yani gitmeden önce anlatıyor tamam mı? Bize anlatıyor. Buradaki esas konu adam ne kadar içtiğiyle övünüyor anladın mı? Hani yalan söylüyor zaten ortaya çıkıyor. Çünkü hani yalanın ortaya çıkmak gibi bir şeyi vardır derler ya atasözü.
Evet.
Ondan sonra bu şimdi böyle anlatıyor diyor ki bir gün diyor arkadaşlarla böyle oturuyoruz diyor. Bize anlatıyor tamam biz içki içen biri değiliz. Yani grup. İçiyoruz da içmiyoruz biz. Ben de bir gün bir içmişim diyor. Sabah bir açtım gözümü diyor hastanedeyim diyor. Bana dedi ki hemşire diyor. Senin midenden çıkanlarla iki kişi de alkol komasına girerdi dedi diyor. Ben alkol komasına girmişim diyor. Tamam mı?
Ya.
Sonra diyor gene diyor bir gün diyor böyle arkadaşlarla da efkarlıyız içtik diyor. Hemşire dedi ki diyor sen hastaneye geldiğinde senin ağzına bir çakmak çaksaydım havaya uçardın yani. Nasıl bir alkol içmek bu falan filan diyor. Bizim çocuklar bu anlattıkça diyor ki abi biz öyle içmiyoruz abi yani o kadar biz o kadar içemeyiz diyor yani şimdi.
<laughs>
Abi biz gittik bacanak vardı Beyoğlu'nda. Bacanağa gittik. Ben vişne vodka dedim tamam mı? Bu gin tonik istiyorum dedi. Ben vodka vişne dedim. Geldi salak bana normalde hani vodka vişne deyince böyle bardakta geliyor. Yarısı vodka yarısı vişne. Bu ibne doldurmuş ağzına kadar vodkayı. Yanına da vişne suyu getirmiş. O zaman küçüğüz yani. Yaşımız küçük böyle hani ben böyle istemedim git değiştir bunu falan diyemiyoruz yani. Utanıyoruz. Öbür arkadaşlar bira içiyor. Bununki geldi. İşte cin kola, cin tonik gibi bir şey geldi. Neyse oturuyoruz. Bak abart bak. Vallahi bunu abartamam hani bak abartamam böyle. Bir yudum aldı hepimiz öpmeye başladı. Siz ne güzel arkadaşsınız. Ortamınız çok süper. Genelde bunlar kafa güzel olunca yapılan hareketler anladın mı?
Evet.
Öyle, abim benim öpeyim seni falan. Bunlar kafan güzel olunca yaparsın ama İbne daha iki yudum içtin. Hepimiz öpmeye başladı.
Eyvah.
Neyse moruk. Bana da böyle yapıyor. Moruk diyor. Sek vodka vişne yapıyorum diyor. Amına koyayım diyemiyorum ki. Moruk değiştiremedik yani. Utanıyorsun yani.
He.
Utanıyorsun. Acemiyiz yani. Ben şimdi getirse bana moruk ben böyle istemedim ki. Karıştır getir derim değil mi?
Yani.
İbne doldurmuş ikisini ağzına kadar getirmiş böyle bardakta.
Sen nasıl içiyorsun peki vodkayı?
Ha?
Sen vodkayı
Ben şimdi böyle içiyorum amına koyayım. Böyle alıyorum sonra vişne suyu içiyorum. Böyle bak, vay amına koyayım diyor. Sen diyor sek içiyorsun vodkayı diyor. Tamam mı lan?
Yaptı beni Atatürk, Atatürk yaptı beni amına koyayım.
Seni de seni de gazlıyor amına koyayım.
Tabii efsane oldum ben neyse bunu ben öyle içiyorum yavaş yavaş. Bu bizi başladı öpmeye.
Eyvah.
Ama öpüyor bizi. Öbürleri diyor ki moruk bu içkiyi kokladı sarhoş oldu diyorlar. Tamam mı şimdi oğlum öbür çocuklar içki içi değil ki. Yani bira içiyor böyle bira içiyor. Yudum kola lan bira. Bira yudumu diyor. Diyor ki moruk diyor. Bu diyor oldu diyorlar çocuklar hani şimdi. Ananı üç kişi alkol koması, iki kişi alkol koması öldük patladık havaya uçtuk. Hani diyor ne? Biz bunu moruk bitti içkiler. Şş, biz bunu sürüklemeye başladık mı Beyoğlu'nda? Bak şş, bu bir oldu çıktık hava alalım temiz hava alalım bilmem ne yapalım. Karnım açtı çarptı benimler başladı.
Tabii.
Beyoğlu'ndayız o zamanlar. İbrahim Tatlıses'in şarkısı var. Gel gel gümüle gel.
Şey o.
Dom dom kurşunu vurdu.
More.
Buna böyle kolay. Şimdi bizimkiler piç moruk. Bizimkilerde kimsede bir şey yok ki. Bak benim de kafam güzel hani. İçtik biz duble vodkayı, vişneyi. Yüksek alkol içkiler. Tamam ben sallamıyorum da bu ne biliyorum. Bu uçtu be abi. Ne oldu bu diyorlar tamam mı? Moruk başladılar şimdi makaraya. Böyle falan. Hayri dom dom kurşunu değdi.
<laughs> Amına koyayım.
Ya oynuyor Beyoğlu'nda.
Maymun gibi oynatıyorlar amına koyayım.
Tabii oynuyor, oynuyor, oynuyor. Ama mevzu bu değil. Mevzu bu değil ki.
Kendini methettiği kadar.
Moruk, moruk Beyoğlu'ndan geliyoruz. Bindik Taksim'den Topkapı'ya. Arabaya kusa kusa geliyor. Bindik Topkapı'dan pazar içine arayıp kusa kusa inerken abi kusura bakma olur kardeş diyor. Oğlum aramızda engelli bana buna koy bana.
Amına koyayım.
Sarhoş engelli var sırtımızda taşıyor.
Demek ki o geri zekalı hep öyle. Bir duble komaya giriyor.
Ya ne bileyim amına koyayım niye anlattın sen bize? Herifler diyor, demiyor ki şimdi bak.
Öyle sanıyordur o.
Oğlum şöyle olur. Ben şöyle içerim böyle içerim sen de altta kalmayayım de sen de bir hikaye anlatırsın. Sen kimse sana bir şey demiyor. Biz içemiyoruz öyle diyorlar. Bu coştu coşuyor. Öyle içerim böyle içerim. Neyse şimdi o geceyi anlatıyorum bak kendimi de anlatıyorum. Moruk ben yataklara kusmuşum.
Tamam.
<laughs> Dur bakkalın üstünde oturuyoruz ben yataklara kusmuşum. Kalktık falan filan. Hani şeye tuvalete yetişememişim yatağa kusmuşum. Ama Hayri'yi dinle. Hayri'yi kaldırdık. Hayri'nin hep midesi bulanıyor. Sabah da mide bulanıyor. Oğlum sen ne içtin?
Amına koyayım onu ya.
Sen ne yaptın amına koyayım? Vallahi abartı bak.
<laughs>
Ben bunu abartamam. Palavra da atamam bak. Evde kustu. Ama o yataklara kusmamış. Gittik. İşkembeci moruk işkembe iyi gelir. İç işkembeyi. Şş.
19 tamam.
Hala ben fenayım. Soda iç. İşkembeden çıkıyor sağa sola kusuyor. Moruk, herif ertesi gün akşama kadar pertti. Bak bir bardak cin kola, cin tonikle adam bak ben şimdi Adem'i arayacağım.
Bir bardak.
Hayri hatırlıyor mu diyeceğim bakayım ama şimdi müsait mi değil mi bilmiyorum. Burada bitsin.